Ayı olağan meclis toplantısının birinci birleşimini oy çokluğumuz vardır. Oradaki çalışmalar için size teşekkür ederiz. Ekibinize teşekkür ederiz. Oradan gelen tüm e, haberleri ulusal kanaldan e, ve yerel kanallardan haberlerden izledik. Gerçekten halkın yirmi dört saat yanındaydınız. Size çok teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan iki arkadaşımız bugün aramızda meclis üyesi olarak göreve başlıyorlar. Bir tanesi sevgili Gökçe Bilge Akkuş, diğer Kaan Yıldırım. Hem Taner Doğan'a hem Çeto Çamlıbel'e hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Dört yıl birlikte çalıştık. Bu son bir yılımızda iki yeni gelen genç meclis üyemize başarılar diliyorum. Onun dışında geçen hafta Bornova Adalet Kalkınma Partisi ilçe başkanımız değişti. Efendim Sayın Koray Toprakçı Bey'e ve yönetim kuruluna e, hayırlı olsun diyorum. E, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Her konusu gerçekten Türkiye'nin gerçeğidir. Böyle bir komisyonun kurulması, e, aktif olarak çalışması, proaktif olarak Bornova'ya ve ülkemize katkı koyması çok kıymetli.
Kent Riskleri ve Doğal Afetler Komisyonu kurulmasını rica ederim. Sait Tatlı.
Evet Sayın Gülsu.
Gündeme alınmasını öneriyoruz.
Evet. Hanım, oylama devam ederken hızlı hareket edelim. Ee, on dokuz kırk beş top patlayacak. Bulgaristan seçimleri, Bulgaristan Türkleri seçimleri e, tekrardan yapıldı. Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi Genel Başkanı Mustafa Karadayı yüzde on üç nokta bir oy alarak, İsmail Bey ve Ramazan Güler bu konuda çok iyi bir çalışma yaptılar.
Yüzde on üç nokta sekiz oldu başkanım. Daha devam ediyor.
Öyle mi?
Evet.
Düzeltelim. Ee, hem İsmail Vatansever'e hem Ramazan Güler'e teşekkür ediyorum. on bin yüz doksan beş İsmail Bey, on bin yüz doksan beş oy kullanılmış. Bendeki rakam üç bin altı yüz kırk beş sandıktan Bornova'dan çıkmış. Rekor oy Bornova'dan.
Evet.
Koray, Malatya ekibi burası. Pınarbaşı'nda alalım böyle. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.